Merhaba arkadaşlar, ben Pervin Kavurt. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gül desenli kolye ve küpe çalışmamız var. 6 adet kristalimi iğneme aldım. Misinamdan kaydırdım ve bir düğüm atıyorum. İkinci düğümle de sabitliyorum. 6 kristalimden oluşmuş bir yuvarlak. Çok dibinden kesmiyoruz. Misinamızı kestik. 2 boncuk iğnemi yürüttüm. Her kristalimin üzerine ikişer adet kristal ile çevireceğim. Misinamın çıktığı boncuğun tersinden geçtim. 2 kristali oturttum. Gelen boncuktan ilerledim. 2 boncuk aldım. Kristalimin tersinden geçtim ve 2 boncuğu yerleştirdim. Gelen boncuktan iğnemi geçirdim. 2 kristalimi tekrar aldım. Misinamın çıktığı boncuğun tersinden geçtim ve gelen boncuktan ilerledim. 2 kristalimi aldım. Aynı işlemlere devam ediyorum. Gelen boncuktan geçtim. Sonuncu kristale geldim. Aynı işlemi burada da yapacağım. 2 boncuk aldım ve sonuncu kristalimi üstünü kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bizim çalışmamız bu sırada bitti. Geriye döndüm. Yukarıya çıktım. Şimdi tüm boncuklarımın içerisinden dolanacağım. Birleştireceğim. Çünkü araları hep açık bakın. Bunları birleştireceğim.
Evet, sonuncudayım ve halkayı birleştirdim. Şimdi alt sıradaki kristale ineceğim. Fakat inmek için iplerin aynı hizada olması gerekiyor. Bir boncuk ilerledim. Ve gördüğünüz gibi alttaki kristale ip hizasından, boncuk hizasından geçtim. Misinamın çıktığı taraf bir kristal aldım. Tam karşısındaki boncuğun tersinden iğnemi geçirdim. Ve kristalimi orta bölüme oturttum. Aynı işlemi bir kere daha yapıyorum. İçinden geçiyorum ve çaprazladığım boncuğun tersinden geçeceğim. Bizim kristallerle olan çalışmamız bitti. Şimdi tekrar kristalimin içerisinden, ortadaki kristalimin içerisinden iğnemi geçirdim. Bu sırada gülün katmanlarını çalışacağız. İğneme 5 adet 11/0 kum boncuğumu aldım. Misinamın çıktığı boncuğun tersinden geçerek boncuklarımı kristalin bir tarafına yerleştirdim. Aynı işlemi bir kere daha yapacağım. 5 boncuk aldım. Kristalimin tersinden geçtim. Boncuklarımı yerleştirdim. Kristalimin sağında ve solunda bu şekilde 2 adet halka oluştu. Şimdi ben üçlü gruplar var. İlkine geçiyorum arkadaşlar. İğnemi boş olarak ilerlettim. Bu sırada da kum boncuklarına devam ediyoruz çalışmaya. 5 boncuğumu aldım. Misinam kristalden çıktı. Gelen kristali atlıyorum. Bir sonraki kristalden iğnemi geçiriyorum. Aynı işlemi bir kere daha tekrar ediyorum. Misinamın çıktığı boncuk, gelen kristali atlıyorum. Bir sonraki kristalden iğnemi geçiriyorum. İkinci katmanım.
Ve yine 5 adet boncuğumu aldım. Gelen boncuğu atladım. Bir sonraki boncuktan geçtim. Şimdi biz başlarken arkadaşlar 6 boncukla başladık. Her boncuğun etrafına ikişer sıra bu boncuklardan geçeceğiz. Şu an 1, 2, 3 adedi çalışmış durumdayım. Şimdi bir 3 adet daha aynı boncukların üzerinde çalışacağım. Bunun için boşlukta kalanlardan geçiyorum. Bakın aradaki kristalden geçtim. Dikkat edin, halkanın tersinden geçiyorum. Geçtim. Şimdi arada boşlukta kristalim var. Etrafını bunun da 5 boncukla saracağım. 5 boncuğumu aldım. Halkamı şöyle öne çektim. Altındaki kristalden ama halkanın içine doğru geçiyorum bakın. Geçişim bu şekilde. Birinci halkam. İki tane daha bu şekilde çalışacağım. 5 boncuğumu aldım. Misinamın çıktığı boncuk, gelen halkanın gerisinden altındaki boncuktan iğnemi geçirdim arkadaşlar. Ama halkanın içine doğru geçiş yapıyorum. Bu ikinci. Döndürdüm. Aynı işlemi bir kere daha yapacağım ve üçüncüyü tamamlayacağız. 5 boncuk aldım. Bir sonraki halkanın altındaki kristalin içinden içe doğru iğnemi geçirdim. Bizim çalışmamız 6 boncuk üzerinde bu şekilde tamamlanmış oldu. İşi döndürdüm. Bir üstteki kristallere geçiyorum. Bunların üzerinde de aynı işlemi yapacağım. Şimdi arkadaşlar üst sırada 12 adet kristalim var. Önce altısının üzerine kum boncukla saracağız. Daha sonra da diğer altısını kum boncukla halka yaparak sararak gül katmanlarını oluşturup işi bitirmiş olacağız. Yine 5 boncuk aldım. İşlemlerimiz hep aynı. Misinamın çıktığı boncuk, gelen boncuğu atlıyorum ve bir sonraki kristalimin içerisinden iğnemi geçiriyorum. Bu şekilde 6 adet bizim halkamız olacak. 5 boncuk aldım. Gelen boncuğu atladım ve bir sonraki boncuktan geçtim. İkinci halkam.
Üçüncü. Sıramın sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğim. Ve sıramın sonuna geldim. 5 kum boncuğumu alıyorum. Gelen boncuğu atlıyorum. Bir sonraki kristalimden geçerek sadece kristalden geçiyorum arkadaşlar. İşi bitiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir 6 adet daha yapacağım. Bunun için ilk baştaki başladığım halkanın altındaki kristalden geçtim. Şimdi gördüğünüz gibi bu aralardaki kristallerin üzerine boncukla sarım yapacağım. 5 boncuğumu aldım. Misinamın çıktığı kristal atlıyorum. Halkayı şöyle çevirdim. Altındaki kristalin içinden içe doğru, iğneniz halkanın içinde kalsın. Geçirdim. Birinci, tekrar boncuk alacağım. 5 boncuğumu aldım. Misinamın çıktığı boncuk, gelen boncuğu atlıyorum ve halkamın gerisinden içe doğru geçerek ikincisini çalışıyorum. Dördüncüsünü çalıştım. Beşincisi ve sıramın sonuna geliyorum arkadaşlar artık. 5 boncuk aldım. Gelen boncuktan tersten geçtim. Gül katmanlarımız bu şekilde bizim oluşmuş oldu arkadaşlar. Sıramın sonuna geldim. Bizim gül motifimiz bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Motif tamam. Ters bölümü ve ön yüzü. Gelen kristalden ilerledim.
Şimdi ben bu şekilde motif motif çalıştım. Fakat her motifin iplerini bir miktar uzun bıraktım arkadaşlar. Evet, bu şekilde 6 adet ben çalışmış oldum. Şimdi bağlantılarını nasıl yapacağız onu görelim. Şimdi iğneme piramit kristal, rondela ve piramit kristal aldım, kaydırdım. Yaptığım bir motifi aldım. Arasındaki herhangi bir boncuğundan geçtim, kristalinden. Sadece kristalden geçiyorum. Ve birleştirdim. Tekrar boncuğumun içerisinden, rondelamdan, piramit kristalden ilerledim. İşi sıktım. Kristalimin tersinden geçiyorum arkadaşlar. Bu şekilde bağlantımızı yapmış olduk. Şimdi boncuklarımın içerisinden yürüyeceğim. İşi sıkacağım arkadaşlar. İlk önce bir düğüm atalım. Çünkü işi bitiriyoruz burada. Bir boncuk daha ilerledim. İkinci düğümü atıp işi bitiriyorum. Şimdi misinamızı keselim. Bu şekilde iki tanesini yaptık. Şimdi misina bırakın demiştim. İğnemi geçireyim. İğnemi geçirdim. Şimdi ikincisini takmak istiyorum. Fakat 12 boncuktu. Aralarda boyun kısmında 5 tane kalsın istiyorum. Bağlantı boncuğum 1, 2, 3, 4, 5. boncuktan çıkmam gerekiyor benim. Bir boncuk ilerledim. Kavis versin istiyorum.
5 tane arada var. 1, 2, 3, 4, 5. 5 taneyi atladım ve 4 taneyi atladım. 5.'den çıktı. Şimdi yine kristal, rondela, kristal alacağım. Yine boncuklarımı aldım, kaydırdım. Misinalı bıraktığım yerin karşı tarafından geçişimi yapacağım. Kristalden geçtim. Kristal, rondela, kristal. Eğer daha da sıkı olsun istiyorsanız dönüş yapabilirsiniz. Yine boncuğumun tersinden geçtiğim an bakın arada 1, 2, 3, 4 tam 5.'den geçiyoruz. 12 adet ya, 6.'sından değil. Eğer 6.'sından geçersek dümdüz bir çalışma olur. Meyil vermez. Tekrar boncuklarımın içerisinden ilerleyeceğim. Ya da bir boncuk daha yukarıya doğru çıkalım. Eğer misinanız çok kalmışsa misinayla da devam etme şansınız var. Elinizdeki iğnedeki misinayla. Düğümümüzü atalım. Bizim birleştirmemiz sıramızın sonuna kadar kaç kristalli yapmak istiyorsak bu şekilde birleştireceğiz. Artık düğümle bitirebilirim. Bunu da kestim. Bu çalışma yekpare de olabilir, çalışılabilir ama ben gösterim açısından tek tek çalışıp bu şekilde düzenlemesini yaptım. Gördüğünüz gibi bu şekilde gidecek. Aynı şekilde diğerlerini çalışarak işi bitireceksiniz arkadaşlar. İşimi tersten size göstermek istiyorum arkadaşlar. 6 motifimiz var. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Biz orta bölümünü kullanacağız. Sağındaki ve solundaki boncuklardan. Son yaptığım güllü motifin ipi vardı, misinası vardı. 3 tane boncuk aldım ve kaydırdım.
Bu şekilde birleşimini yapacağız. Şimdi bizim bağlantı boncuğumuz. Onun bir altındaki boncuktan geçtim. Ve bağlantı boncuğumdan da ilerledim. İşimi yerleştirdim. Bu şekilde. Boncuklarımın içerisinden ilerliyorum. İlerledim. Bağlantı boncuğum. Bağlantı boncuğumdan geçtim ve gelen altındaki kristalden de geçeceğim. Geçtim. Bir boncuk daha ilerledim. İşim bu şekilde oldu. Şimdi boncuklarımı alacağım. 3 adet boncuğumu aldım ve boncuğumun tersinden gireceğim. İşimiz bu şekilde. Evet, iki boncuk daha ilerliyorum arkadaşlar. Ve artık düğüm atabilirim burada. Evet, kestik. İşimizin görüntüsü. Tersini de çevirelim. Yüz tarafını görelim. Evet, işi çevirdim ve işimizin bitimi bu şekilde olacak. Şimdi boyun oyuk bölümünden devam edeceğim. Hep 5. boncukta, 6. değil. Biz işlemimizi yapıyorduk. Şimdi herhangi bir kristalden girdim. Bir düğüm atalım bu araya. Zincir koymak istemedim. Buna bir boncuktan kordon yapmak istedim. Şimdi bizim bağlantı boncuğumuz 1, 2, 3, 4, 5. boncuğa kadar iğnemi yürüteceğim arkadaşlar.
Şimdi misinamızı keselim. Bizim boyun bölgemiz ve 5 boncuk ilerledim. 1, 2, 3, 4, 5. boncuktan geçtim. İğneme 5 boncuk aldım. Misinamın çıktığı boncuk tersinden geçtim. Bir halka daha yaptım bu bölüme. Tekrar boncuklarımın içerisinden iğnemi ilerletiyorum arkadaşlar. Bağlantı yeri olduğu için sıkı olsun istedim. Şimdi 3 boncuk ilerleyeceğim ve kordon bölümüne başlıyorum. İğneme 4 adet boncuk aldım ve misinamın çıktığı boncuğun tersinden geçerek çaprazladım. Şimdi bir boncuk ilerliyorum. Bir kum aldım. Gelen boncuktan geçtim. Yine bir kum aldım. Gelen boncuktan ilerledim. Bir kum aldım. Gelen boncuktan ve bir sonraki boncuktan geçtim arkadaşlar. İşimiz bu şekilde. Boncuklarımın arasından ilerliyorum ve en tepedeki boncuğa geldim. 4 boncuk aldım. Misinanın çıktığı boncuğun tersinden geçtim. Bir kare oluşturdum. Bir boncuk ilerledim. Boncuklarımın arasına birer kum boncuk yerleştiriyorum. 3 tane yerleştiriyorum ve bağlantı boncuğuma geldim.
Bir boncuk ilerledim. Bir boncuk atladım. Gelen iki boncuktan yine iğnemi yukarıya çıkardım arkadaşlar. İşlemler aynı. Yine misinamın çıktığı boncuğun tersinden geçtim. Bir grubum oluştu. Bir boncuk ilerledim. Bunu arkadaşlar boynunuzun çevresi ne kadarsa gelene kadar o çevreye çalışacaksınız o uzunlukta. Herkesin boyun çevresi farklı olur çünkü. Bir ölçü vermeyeceğim. Evet, ben size bu şekilde 3 tane kareyi çalışmış oldum. İstediğiniz kordon bölümünü farklı bir çalışmada yapabilirsiniz. Tercih sizlerin. Evet. İşimiz bu şekilde. Siz bu şekilde istediğiniz kadar öreceksiniz. Ben kordon bölümünü iki tarafta da aynı gösterdiğim şekilde çalıştım. Şimdi mıknatıslı ya da papağan fark etmez. Hangi kapamanız varsa kapamamı taktım. Diğer ucuna da karşılığını geçirdim. Ve bizim çalışmamız bu şekilde bitmiş oldu arkadaşlar. Evet, bundan sonra küpemizin yapılışına geçelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz küpeleri çalışacağım. Küpemizi çalışalım arkadaşlar. Motifi çalıştım. Misinamın çıktığı boncuk. İğneme 5 adet kum, bir piramit, bir rondela, damla kristal ve bir kum aldım. Kaydırdım. Boncuklarımın içerisinden tekrar ilerliyorum. Yine 5 adet kum boncuk aldım. Damla piramitimden çıktım. İşi ters çevirdim ve kristalimden iğnemi geçirdim.
İyicene dengeliyorum. Şimdi boncuklarımın içerisinden yürüme işlemini yapacağım. 12 kristal var. En üst halkada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. boncuğa kadar geldim. Ortaladım bir deyişle. İğneme 2 kum, bir küpe aparatı ve 2 kum aldım. Misinamın çıktığı boncuğun tersinden iğnemi geçiriyorum arkadaşlar. Döndürdüm işi. Tekrar boncuklarımın içerisinden iğnemi boş olarak ilerletiyorum. Sağlam olsun. İki boncuktan daha geçtim. İşi topladım. Ve kristalden geçtim. Boncuklarımın içerisinden yürüyeceğim. Ve bir düğüm atabiliriz artık. Bizim çalışmamız bu şekilde bitmiş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim. Hoşça kalın efendim.